Sobaya talep bu sene daha çok. Yani önceki senelere göre. Çünkü havalar da bu sene çok soğuk geçecek gözüküyor. Şimdi doğalgazla ısınamayacak. En azından bir soba da kurayım yanına istiyorlar. Yani şu an için çok iyi gidiyor. İnşallah bundan sonra da daha iyi gidecek. Onun dışında özellikle kuzineye talep çok. Tüpler de pahalı bu aralar. 1000 liraya yakın bildiğim kadarıyla. Onun için kuzineye talep çok.
Peki sobaya mı daha karlı şu an ısınmak için, doğalgaz mı?
Ya şimdi kırsal kesim ev yapanlar çok oldu. Onun için çoğu yerde doğalgaz yok. Olmadığı için sobaya talep daha fazla o yönde.
Mesela kömür fiyatları ne kadar? Doğalgaz
Kömür fiyatları duyduğum kadarıyla şu an 7 bin ile 10 bin civarı ton. Büyüyen yeni neslin sobayla büyümesini, o şeyi görmesini istiyorlar. İşte yani eskilerin yaşadığı ortamı görmesini istiyorlar. Onun için sobaya talep fazla.
Şu anda kahvelerimizde soğuk sıcak ikram edemiyoruz. Oyunlarda bile, yandaki misafire bile çay söyleyemiyoruz. Geçen sene ile bu senenin arasındaki çay fiyatlarımız, yani kullandığımız kuru çay hemen hemen %100 artış yaptı. 100 liradan 200 liraya dayandı. Böyle olunca kahvecinin bu kış işi zor olacak. Çoğu kahvecilerimiz devrediyor. Çoğuları kapatıp gidiyor. Ekonomi bunu da bozdu. Yavaş yavaş kahveci daralma noktasına geldi. Durumumuz hiç iç açıcı değil. Bu kışta nasıl geçireceğiz bilmiyorum ama çoğu kahveciye soruyorum. İşte emekli maaşımı alayım, şunu alacağım veya aidatımı ödeyeceğim gibi şekiller yapıyorlar. Yeri kendi olan veyahut da emekli maaşı olan kişiler biraz ayakta kalmaya çalışıyor. Doğalgaz faturaları bakalım ne müjdeleyecek bize. Herhalde bu kışın da doğalgazda elektriğe çalışırız gibime geliyor.
Şimdi doğalgaz fiyatları belli. Sabit bir sisteme bağlamışlar. Sürekli %48, %38 zam yapıyorlar. Asgari ücrete ve emekliye gereken zam yapılmıyor. O yüzden bu kış ve önümüzdeki kışlarda emekli ve asgari ücretli için hiç iyi geçmeyecek. Çünkü kısmak için elinden geleni yapıyor. Evinde paltosuyla, battaniyesiyle işte her şeyi sarınarak, bürünerek hem oturuyor hem yatıyor. Zenginler için yaz kış fark etmiyor. Yazın serin, kışın daha sıcak evinde oturabiliyor. Ama bu gariban için hiçbir zaman böyle olmadı. Doğalgaz ve elektriğe zam geldikçe sadece doğalgaz bakımından bakmayalım buna, elektrik de aynı şekilde. Yazın Temmuz ayında, Ağustos ayında zam yapıyorlar doğalgaza, kimse hissetmiyor diye. Fakat böyle bir şey yok. Kışın onun ağır yükünde zaten emekli ve asgari ücretle ısınamıyor. Her kış olduğu gibi bu kış da bize zor geçecek.
Vallahi her geçen gün hayat şartlarımız daha da zorlaşıyor ve her geçen gün daha da kötüye gidiyor. Alım gücünün düşmesi ve ücretlerin maalesef enflasyon karşısında erimesi, işte TÜİK bir takım veriler açıklıyor ama bu veriler gerçeği yansıtmıyor. Bunun gerçeği yansıtmadığını da zaten çarşıda, pazarda görüyoruz. Okullar açıldı, insanlar çocuklarına gerçekten eğitim masraflarını karşılayacak parayı bulamadılar. İşçiler de öyle, emeğiyle geçinenler de öyle. Şimdi önümüzde de kış var. Kışın da maalesef aslında yılbaşına kadar belki zor olan şartlarımız var. Doğalgaz fiyatlarının artması, elektrik fiyatlarının artması. Ama beklentimiz maalesef yılbaşından sonra daha büyük zamların geleceği yönünde ve enflasyon karşısında da istedikleri rakamlara ulaşamayan maaşlardan kaynaklı olarak herkes biraz daha zorlanacak. Herkes evine götürdüğü ekmeği biraz daha küçülterek götürecek. Bizi zor değil, çok zor günler bekliyor diye düşünüyorum.
Emeklilerin ısınması olası değil. Soba yakmayacak. Battaniye ile ısınacak. Yani böyle bir anlayışı nasıl hükümet edenler görmemezlikten gelmelerini ben yadırgıyorum.
Emekliler kışın ne yapacak? Emeklilerin aldığı 12 bin lira aylık kiralar uçtu gidiyor biliyorsunuz. Emeklilerin ödü kopuyor kiralar çıkaracaklar diye. Pazarına gidemiyor, dışarı çıkamıyor. Sosyal hiçbir yaşantısı yok. Şimdi de kara kara düşünüyor ki kışı nasıl geçireceğim? Acaba kalır mıyım, ölür müyüm? Mücadelesi vermek üzere. Kışın biliyorsunuz doğalgaz. Doğalgaz herkesin belini büküyor. Normal çalışanların da belini bükülüyor. Elektrik deseniz yine öylesine. Su, işte alım gücü, gıda, bunların hepsi birbirine eklenince bir de giyim, zaten giyimi bırakıldı. Çünkü bir ufak penye bile almakta güçlük çekiyor insanlarımız. Emekliler şunu söylüyor. Emekli bir teyze bana şunu anlattı. Eğer gidersen söylersem dedim, şu duygularımı dile getir. Küçük 1+1'de oturuyorum. Kimsem yok, çocuklarım yok. Bir hastaneye gidecek durumum yok. Yarın kış geldiğinde ben hastaneye nasıl ulaşacağım diyor mesela. Elimde baston. Devlet hastanesine nasıl gideceğim? Çünkü özele gitmekte sıkıntı çok büyük diye söyleniyor.